Maliyetlerimiz şimdi konuşulduğu gibi değil. Konuşulanlarda %15, %20'ler konuşuluyor ama biz şu anda bize gelen maliyetlerde %100'leri görmekteyiz.
Bize Ocak'la Şubat'tan ziyade bize hemen hemen haftalık zamlar geliyor unlara. Biz bir türlü bunların önüne veyahut da oda olarak veyahut da kurumsal bir kişi kimlik olarak hiçbir zaman önüne geçemediler.
Sene başında almış olduğumuz zam daha önceki 2 senenin açığını kapattı veya kapatamadı gibi bir şey oldu. Ama şu anda sizin de malumunuzdur. Maliyetleri maliyet olarak maliyet çıkarma şansımız kalmadı. Çünkü lakal ayda en az 2 defa, bazen 3 defa una zam geliyor. Bunu herkes biliyor. Malum geçen cuma günü de 8 ila 12 lira arasında bazı firmalarda una yine zam geldi.
Yaklaşık o günden bugüne %30, %35 civarında ek malzemelerimize zam geldi. Elektrik olsun, doğalgaz olsun, un olsun, kağıt olsun, çeşitli ne kullandıysa, girdi varsa hepsine %35'in üzerine zam geldi. Dolayısıyla bu zam tamamen gittikten sonra bizden %10 daha aldı o fiyattan. O yüzden şu anda çalışıyoruz ama babamızın malının bir parçasından satıyoruz, çalışıyoruz. Yani sermayeden yiyoruz yani sizin anlayacağınız. Kendimiz işçi çalıştıramıyoruz. Kendimiz çalışıyoruz. Yani her şekilde kısmaya çalışıyoruz.
Şimdi en başta elektrik, doğalgaz, un fiyatları. Mesela un 150'ye alıyorum, 145'e alıyorum. Şu anda 180 alıyorum. Un fiyatları arttı. Bütün maliyetler hep arttı. İşçilik arttı. Yani şimdi diyor ki ben bu kadar doğalgaza gelince asgari ücreti dinlemiyor adam. Asgari ücretin üzerinde veriyoruz parasını bunların. Artı sigortalarını yapıyoruz. Hiçbir şeye çıkamıyoruz iş içinde. Hani kendim çalıştığım için kiramı zor ödüyorum. Kiralarımı ödeyemiyorum.
Yani bizim girdilerimiz 2 seneden beri üst üste, yani her sene boyunca normalde yani eskiden 2 yılda 3 yılda bir ikişer üçer lira artarken 2 sene boyunca her ay başından biz zam alıyoruz. Yani sadece bu un değil, yani bütün girdilerimiz her gün zamlanıyor zaten.
Un dışında?
Yani un, maya, elektrik faturası, doğalgaz faturası, yani işçi, ondan sonra tabii ambalajmış, yani A'dan Z'ye.
Un fiyatları bir senelik süreç içinde 150 liralık un şu an 210 lira. İnanılmaz bir artış var. Mayada da artış var. Bunun nedenini uncular bazen dolara bağlıyor, bazen de buğday yok, ihracat yüksek. Yani böyle çeşitli bahanelerle bize böyle sunumlar yapıyorlar ama ne kadar inandırıcı bilemiyorum.
Hani biz sene başında ekmeğe zam yaptığımız zaman fiyatlarımız 2 lira olduğu zaman unların fiyatı 100, 105 lira, 110 lira. Ama şu anda unun bir çuval una 215 lira deme şansları var ve deniliyor Konya'nın unlarında.
Sadece bu unla da olmuyor. Susamı, yağı hepsi ikiye katlamış durumda. Yani bu %10, %15'ler sözde kalan bir şey. Elektrik, özellikle elektrik hakkında mesela 4 ay önce vermiş olduğum 4300 lira olan fatura şu anda 4 ayın içinde 6000 ve 8600 liraya çıkmış durumda. Yani bunu nasıl %10, %15 derler ben onu merak ediyorum. Çünkü 8600 lira. 4300 lira ödediğim elektrik faturası 8600, doğalgazı aynı, suyu aynı. Diğer maliyetlerimizi içeri girdi olan malzemelerin tümünde aynı sıkıntı var. Ama biz 25 kuruş zamı yapamıyoruz. O zaman bize baskı yapılıyor. Niye yapıyorsunuz? Niye oluyor? Niye olmuyor?
Nasıl olacağını bilmiyorum. Biz maliyetler altında çok eziliyoruz. Yani bu zam yapıyoruz. Zamın karşısında da duramıyoruz. Bir türlü maliyetleri dengeleyemiyoruz. Bakalım, bilmiyorum. Hayırlısı nereye gidecek bilmiyorum. Bizim ham madde olarak nedir en büyük girdiğimiz un. Unun artışı fevkalade. Her haftalık oluyor artık. Şimdi bunun önüne bir türlü hükümet olarak bir türlü geçilmiyor. Geçilemediği için de haliyle bize yansıyor. Özellikle mesela unun maliyeti, unun girdisi bizde aşırı oldu. Mesela şunu söyleyeyim, ben 30-40 yıldır, hemen hemen 30 yıldır bu sektörün içindeyim. Mazotunun ve bütün giderleri, çalışan işçi giderleri de dahil hiç bu kadar şu 2 yıla, 3 yıla kadar böyle bir şey olmadı. Ben hiç böyle bir şey görmedim.
Bizim şu anda sektör olarak yapabileceğimiz bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Yani zamlar karşısında çok ciddi derecede eridik. Birinci yapacağımız iş dışarıya verdiğimiz ekmeği, servisleri bakkaldan, marketten çekmek olacak. Yani benim şahsen kendi kanaatim odur ki 10. ayın sonu itibariyle dışarıya vermiş olduğumuz servisleri çekeceğim. Maliyetleri sadece tezgah satışıyla sınırlandırıp böyle devam edecek. Artık o da kurtarmasa belki kepenke indireceğiz. İki dükkanım var, iki iş yeri var. 21.700 lira elektrik faturası ödedim. Elektrik, doğalgaz, su. Bunların yani gidip hiçbir merciden ya bu niye böyledir diyeceğimiz hiçbir şey de yok. Yok. Yani muhatap var ama herkesin böyle bir kronikleşmiş bir hastalık haline geldi. Enflasyon var, işte bu şöyledir, bu böyledir olacak. Biz de böyle sineye kabul edelim. Bakalım ne zaman bitecekse biz de o gün bu işi bitirip kapatacağız.
Ben ekmeğin zammına karşıyım. Un fiyatlarını aşağı çekerseler, doğalgaz elektrikleri aşağı çekerseler, işçiyi aşağı çekmeseler işçinin zammını, yani maliyetlerimizi aşağı çekerseler ben yine 2000 lira, 200 gram ekmeğin 2 liradan bizi götüreceğine inanıyorum.
Ama çekilmeden şu anda
Çekilmezse 2,5'tan aşağı maliyetler kesinlikle zarar ediyor.
bir de bir yandan İl Tarım Belediye denetleme yapıyormuş, geziyormuş hayvanlarında.
Evet, onlar da ayrıca bize masraf çıkarıyorlar, külfet çıkartıyorlar, zam, ceza kesiyorlar.
Devlette başımızdan eksik olmuyor nedense bilmiyorum en zor dönemimizde.
Çözümü devletten bir şeyler bekliyoruz. Yani evet elektriğe, evet şuraya buraya zam geldiyse, ona zam gelse bizim de maliyetlerimizin yükseltmesini istiyor.
Sizce ekmek bugün ne kadar olmalı?
Bugün ekmeğin bizim şu maliyetleri 2,5, 2,75 olması lazım.
Maliyetlerle. Daha zam da gelmeden şu an zararına satıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Şu anda zararına satıyoruz, evet. O gelse bile kendimizi zor kurtarıyoruz. 1200-1300 lira ekmek veriyoruz bakkallara, 1500 liraya.
Zararını.
Zararına veriyor. Yoksa almıyor, başka yerden alıyor. Bu büyük fırınlar var. Onlar bizi tamamen bitiriyorlar yani. Küçük esnaf, yani demek istediğim küçük esnaf kendiliğinden bitmiş durumda.
Tünel var galiba.
Tünel var, kombine fırınlar var, böyle bu ecemarlar var, bu büyük marketler var, zincir marketler var ya, bunlar ucuz ekmek istiyorlar. Yani bunlara karşı biz de mecbur kalıyoruz. Vatandaşa biz de ucuz veriyoruz. Ayakta durmamız için en azından ya kapatacağız ya da devam edeceğiz. Serbest olmalı. Herkes ekmeği kendi şeyine satmalı. Yani isteğiyle şeyine satması lazım yani. İstediği fiyatı satması.
Yani ekmek fiyatı serbest olmalı.
Serbest olmalı yani. Yani buna bir şey koyuyorsunuz, biz oradan çıkamıyoruz. Ya ben işçi vermiyorum, ben de bu şekilde satmaya çalışıyorum. İşçiliğimi kurtarmaya çalışıyorum. Bu şekilde zarar ediyoruz. Bir de o var yani. Ama serbest olursa biz kendimizi en azından elemanı olan, kendi ailesi olan, ailece çalışan burada kendini kurtarır.
Sizce ekmek fiyatı ne kadar olmalı?
Yani şu anki şartlara göre en az 2,5, yani 2,5 bile yani tabii şu anda bile yani bizim hesaplarımıza göre 2,5 bile kurtarmıyor.
Kurtarması için.
Hani mesela mayacı diyelim 50 kilo, 50 liralık bir mayayı 70 lira diyebiliyor ya da 80 lira diyebiliyor. Yani bunu çünkü her yaşıyoruz biz bunu. Uncu yine aynı şekilde zamını yapabiliyor. Her ayda fiyatlar güncelleniyor. Hani fiyatlar bize her ay güncelleniyor. İşte fiyatlar işte 120 lirayken 150 lira, 150 lirayken şu an 180 liranın üstünde un fiyatları. Yani ona göre bir müdahale, yetkili kişilerin bunlara müdahale etmesi lazım. Yetkili kişilerin yani en kısa zamanda yani hani küçük son tüketiciden üreticiye son noktaları değil de bunun hani ana noktalarını mesela fabrikaları hani büyük noktaları denetlenmesi lazım. İlk baştaki küçük noktalar hani kafasına göre fiyat değiştirmesin. Zaten girdiler zamlanmasa hani biz her gün hani fiyatla zaten bir şey yapamıyoruz zaten. Yılda bir defa ancak fiyat değiştiriyoruz. Onda zaten denetim geliyor, şu geliyor, tarımdan, oradan, buradan. Hani bizim hani şu anda çok zor durumdayız fırıncı olarak. Çünkü yani böyle devam ederse hani benim hani fikrime göre artık hani fırıncı diye bir şey kalmayacak ileride.
Yani ben uncuların denetlendiğine inanmıyorum. Çünkü çok fahiş bir fiyat artışı yaptılar. Biz de mahalle esnafı olduğumuz için halkla aslında fiyat konusunda karşı karşıya kalmak istemiyoruz. Çünkü bizler mahalle esnafıyız, birebir müşterilerimizle muhatap oluyoruz. Hiçbir zaman kendi müşterilerimizle bu konu hakkında yani fiyat artışı olarak karşı karşıya kalmak istemiyoruz. Mecbur kalmazsak Fiyat artışı yapmak istemiyoruz aslında. Şu an 250 gram ekmek 3 TL'ye satılması gerekiyor bu fiyatlara bakarsak.
Fiyatlarla, girdilerle.
Evet, girdilere bakarsak 3 TL'ye satılması gerekiyor.
Para kazanması için fırın.
Tabii girdi maliyetlerimizde bir sabitlik yok.
Serbest fiyat olmalı yani.
Serbest piyasa olmalı çünkü girdilerimiz serbest piyasayla.
Evet.
Biz şimdi girdilerimizi serbest piyasayla aldığımız için ekmek fiyatına sabit kesinlikle karşıyız. Sabit olamaz yani.
Şu anda ekmeğin fiyatı yani en azından 2500 lira, yani 2,5 lira. Yani 2,5-3 lira arasında. Ama yine biz vatandaşı düşünerek 2,5 liradan yine kendi karımızdan, kendi maliyetimizden bu işleri götürmeye çalışıyoruz. Açıkçası esnafın durumu şu an için çok zorlaştı. Bizim fırıncı esnafın. Denetimler çok. Şimdi müşteri hiç zam olmadan, zam yapılmadan gerektiği gibi hemen tarıma, belediyeye bizi şikayet edebiliyor. Ve anında geliyorlar kontrol için. Çünkü kulaktan duyma zam geldi, işte gramlar düştü denildiği için bu işin de, bu sektörün de önceden derdiler ya, yani gizli zam olayı. Gizli zam olayı ne olurdu? 20 gram 30 gram düşürürdün, aynı fiyattan devam ederdin. Ama vatandaş şimdi bunu bizden iyi biliyor. İyi bildiği için hemen işte gram mı düştü, zam mı oldu gibisine hemen bizi şikayette bulunuyorlar.
Yani siz bugün denetleme geçirdiniz.
Denetleme geçirdim.
Gramında fiyatındayım.
Tabii gramajımızda, fiyatımızda, çünkü 220 gram 2 liradan devam ediyoruz.
Ekmeğin fiyatı ne kadar olmalıdan öte şöyle bir şey var. Bugünkü bu durumun böyle olmasının bir sebebi bana göre, ben ekonomist değilim. Bu konunun ihtisasını yapmış birisi değilim. Biz doğal sonuçları yaşıyoruz. Hiçbir firma durup dururken un çuvalına 40 lira 50 lira zam yapamaz. Mümkün değil. Fırıncı da yapamaz bunu. Bugünkü yaşadığımız her şey bir doğal sonuçtur. Akaryakıtın, elektrik giderlerinin, bunun dibinde en düşüğü olan bana göre işçi maliyetleridir artık. Çünkü baktığınız zaman herkes tekniğe, teknolojiye kısmi de olsa ayak uydurmuştur. Maliyetlerini biraz düşürmüştür ama bizim buna yetişme şansımız hiçbir şekilde yok. Mesela ben size bir örnek vereyim. Ben robot kurdum. Yani maliyetleri, işçilik maliyetlerini daha düşürmek için. Ama ertesi ay devlet bunu nereden hissediyorsa benim yaptığım iktisadı bir faturaya hemen yansıtıyor. Ya da bir un firması yansıtıyor. Hiçbir şekilde kurtarma şansı yok. Yani tek çaremiz kalmıştır. Yapacağımız iş şudur. Madem mahalle fırınıyız, mahalle bakkalıyız. Biz her mahallede lakal 3, 5, 10 tane fırın vardır. Dışarıdan servislerimizi çekeceğiz. Market ve bakkal maliyetlerini sadece tezgah müşterisine yansıtmak kabilinden sadece tezgah satışına dönmek zorundayız diye düşünüyorum. Sizleri de tebrik ediyorum. Gerçekten teknolojinin bu kadar ilerlediği bir zamanda geç de olsa bu işe el atmanız çok iyi olmuş. En azından kimin ne yaptığını vatandaş, birinci derecede tüketici olan vatandaş birinci elden bunu duymuş olsun.
Yani birilerine payanda olmaktansa birinci elden ya da sizden bunu duymuş olsun. Ben de teşekkür ediyorum.
Yani fırıncı esnafın Allah yardımcısı olsun ve diğer esnafların Allah yardımcısı olsun. Bugünleri atlatacağız inşallah. Birlik olalım, beraber olalım inşallah.
Devletten bazı şeyleri bekliyoruz. Odalardan, esnaf odalarından, ticaret odasından neyse bunların bir fırıncılar odasından böyle bir durumumuz iyi değil.
Şimdi bu unu bir türlü ne hükümet olarak bir türlü bunu dur diyemiyoruz. Bir türlü ama bizim bu ne zaman bu ekmek zammına, bu girdilere rağmen ne zaman zam yapmaya kalksak karşımıza bir hükümet, bir vali hemen karşımıza gelip diyor ki siz zam yapma şansınız yok. Ekmek enflasyon paketinin içindedir. Buna zam yapamazsınız. Bizi önlüyorlar ama kendileri 5-6 tane 10 tane uncunun bir türlü önüne geçip fiyat istikrarını sağlattıramıyoruz. Tarım ve İlçe Belediyesi Ticaret Bakanlığı'ndan gram ve fiyat sorgulaması yaptılar. Gelip baktılar gramajına falan fiyatına. Ben de kendilerine şunu söyledim. En son denetlenecek kişi biziz. En önce bize geliyorsunuz. Bizden ziyade bize belirli bir miktarda, belirli bir kotada fırıncıya un temin ederseniz biz de zam yapmayacağız. Hiçbir sıkıntı da olmayacak. Ama en son gelinecek kişi en başta geldikleri için böyle bir sıkıntı çıkıyor. Biz tamamen hükümet tarafından, vali tarafından kıskaca girdik.
Bu işe bir an önce el koysunlar ve un fiyatlarında ve diğer girdilerde otomatikmen %15, %20'leri devlet olarak konuşuyorlar ama yanlış konuşuyorlar. Biz de %100 ve %120 zamlarla uğraşıyoruz.